Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, uzun bir aradan sonra tekrardan Temel Dini Bilgiler, İsmail Ağa Telif Heyeti'nin kurmuş olduğu Temel Dini Bilgiler dersimizden namaz bölümünden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biz talebe arkadaşlarla buradan takip ediyoruz. Siz de kitaplarınızı açıp takip ederseniz çok güzel istifade edersiniz. Namazın kılınışı. İki rekatlık bir namazı bize tarif edecek. Zaten hepimiz kılıyoruz değil mi namaz? Biz beş vakit kılıyoruz değil mi namazımızı? Hele hele izinlere gittiğinizde beş vakit hep evde kılıyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet hocam.
Evet, evet.
Allah izin verirse hocam.
Hı hı. Kılıyorsunuz. Evet, inşallah. Mesela şimdi yarın öbür gün evinize gittiğiniz zaman beş vakit namazınızı kılacaksınız değil mi arkadaşlar?
İnşallah.
Evet hocam.
Allah izin verirse.
İnşallah, inşallah. Evet. Önce kişi kılacağı namaza niyet eder arkadaşlar. Mecburen namazınızı kılıyorsunuz. Elhamdülillah iyi ki namazımız var. Bir Müslümanın hayatındaki en önemli disiplini namazıdır. Namazı olmayan kişi disiplinini sağlamamış demektir. Disiplinini sağlamamış kişi eziktir. Hayatta mağrurdur. Böyle dünyaya çökmüştür. Hayattan bir isteği, beklentisi yoktur. Halbuki ibadetine devam eden kişi biiznillah hayatta da mutludur, kabirde de mutludur, ahirette de mutludur. Önce kişi ne yapacak? İbadetinden önce hangi namazı kılacağını düşünecek ve niyet edecek. Niyet etmek demek, düşünmek demektir. Kılacağı namaz farz olması durumunda hangi farz olduğunu niyetinde belirtir. İmama uyacaksa bunu da belirtir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü öğlen namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü ikindi namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü sabah namazının farzını kılmaya uydum hazır olan imama. Bütün vakitleri burada söyleyebilirsin. Kılacağı namaz nafile bir namazsa hangi namaz olduğunu belirterek niyet edebileceği gibi mutlak namaz kılmaya da niyet edebilir. Mesela öğle namazının sünnetini kılıyor. Mesela kuşluk namazını, mesela teheccüd namazını, mesela evvabin namazını niyet ettim Allah rızası için namaz kılmaya deyip başlayabilir. İsmini söylemese de olur. İyi, güzel. Niyet ettikten sonra araya namazla alakası olmayan söz, fiil sokmaksızın iftitah tekbirini hemen alması lazım. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazını farzını kılmaya uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Niyeti böyle hemen başlaması lazım.
Namazla alakası olmayan sözler. Mesela niyet ettim Allah rızası için öğle namazının farzını kılmaya. Ondan sonra arkadaşına, hey arkadaşım ne yapıyorsun ya? E nasılsın arkadaşım, sonra iyi misin deyip öğle namaza başlamaması lazım. Evet, tekbir alıp namaza girdikten sonra ellerini bağlar. Tekbirimizi aldık. Tekbirimizi nasıl alıyoruz arkadaşlar? Ellerimizin baş parmağı kulaklarımızın yumuşağına değiyor, arkasına. Yumuşağının arkasına değiyor. Avuçlarımızın içi düz bir şekilde kıbleyi gösteriyor. Kıble bu tarafsa eğer avuçlarımızın içi düz bir şekilde kıbleyi gösteriyor. Ne parmaklarımızı iyicene böyle sıkıyoruz, ne de parmaklarımızı sonuna kadar böyle açıyoruz. Hali üzerine bırakıyoruz. Allahu Ekber dedik, ellerimizi göbeğimizin altında bağladık. Göbek deliğimizin ya üstünde ya da göbek deliğimizin altına da bağlayabiliriz arkadaşlar. Subhaneke okuyoruz. Allahu Ekber dedik ya zaten. Her duadan önce ne söylüyoruz?
Subhaneke.
Tekbir. Allahu Ekber diyoruz değil mi? Peki biz Subhaneke'nin Allahu Ekber'ini, tekbirini nerede söyledik? İftitah tekbirinde işte. Allahu Ekber dedik ya, tekbir aldık ya. İşte o Subhaneke'nin tekbiri de oluyor. Sonra başlıyorsun. Subhanekallahumma hamdike ve tebareke esmuke ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Cenaze namazı ise ve celle senâük diyorsun. Sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. Neyi okuyorsun? Piş. Neyi okuyorsun?
Fatih.
Ne
Bak ama ders takip etmezsen büyük bir edepsizlik yapmış olursun.
Evet. Ay.
Bu ne sana ne annene ne babana hiç layık bir şey değil. Tamam? Evet. Euzu Besmele'yi çektikten sonra neyi okuyoruz arkadaşlar?
Fatih.
Fatiha.
Heh, Fatiha suresini. Bu çok önemli. Bir günde kırk kere Fatiha suresini okuyoruz. Hı. Evet, Fatiha suresini nasıl okuyoruz? Besmele ile birlikte. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Uzatmasına, kısaltmasına dikkat ede ede okuyoruz. Fatiha'yı bitiriyoruz. Sonunda ne diyoruz? Amin. Ama sessiz söylüyoruz değil mi? Bu namazın edepleri bölümünde geçmişti. Sonra zamlı sure olarak Kur'an-ı Kerim'den en az bir sure veyahut da en az üç ayet olan kısa bir sure veya üç ayet kısa ayet kadar uzun bir sure, şey bir ayet, mesela uzun bir ayet, üç ayet kadar kısa ama. Mesela Bismillahirrahmanirrahim. Vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr. Bu üç ayet. Bunun bir satır olduğunu düşünürsek Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim âzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Bu da bir ayet. Bununla o aynı. İster onu oku, ister bunu oku. Anlaştık. Buna biz zamlı sure diyoruz. Zammı sure diyoruz. Bunu okuyacağız. İşte bu kıraat yaptıktan sonra tekrar tekbir alarak Allahu Ekber deyip rüküye gideceğiz. Ve rükûda ne diyeceğiz üç kere?
Subhanallah,
Sorabiliriz sorabiliriz.
Sübhane Rabbiyel Azim. Güzel söyleyeceğiz. Sübhane Rabbiyel Azim. Sübhane Rabbiyel Azim.
Bil
Bunu beş kere, yedi kere söylemek menduptur değil mi? Üç kere söylemek sünnettir değil mi?
dokuz, on bir,
Evet. Sonra Semi'allahu limen hamideh deyip rükudan tekrar doğrulacağız arkadaşlar.
on bir, on üç, on altı, on dokuz, on üçü diyebilirsin.
Ayağa kalkacağız. Ardından Allahümme Rabbena ve lekel hamd, Rabbena lekel hamd, bunları söyleyebiliriz. Daha sonra tekbir alıp tekrar Allahu Ekber deyip secdeye yatacağız. Secdeye yattığımızda ellerimiz kapalı bir şekilde, burnun baş parmaklarımız burnumuzun hizasında olacak şekilde ve aynı zamanda elimiz de omuzlarımızın hizasında açık olduğu şekilde. Yani aşırı fazla bir şekilde elimiz açılmayacak. İyicene de burnumuzun önüne kapatmayacağız. Omuzlarımız ne kadar açıksa ellerimiz o kadar açık. Burnumuzun hizasına parmağımız gelecek şekilde secdede böyle duracağız. Secdede. Secdede bakacağımız bir yer var mı? Burnumuzun şu boşluğuna bakabiliriz. Zaten secdede görülecek bir şey yok. Bir de arkadaşlar rükûdayken belimizin kesinlikle doksan derece açıyla, kesinlikle doksan derece açıyla tam bir doksan derece olması lazım. doksan derecelik bir açıyı yakalamak zorunda. Belimizin üzerindeki tüm seklikler, kan, kamburluklar bunlar ayrı. Bunları saymıyoruz. Sadece güzel bir şekilde doksan dereceyi nasıl yakalayabilirsek öylece rükuda duracağız. Bir de ellerimiz rükudayken dizlerimizi tam bir şekilde kavrayacak. Mesela dizimiz bu ise böyle tam bir şekilde avuçlarımız, parmaklarımızı açarak dizlerimizi kavrayacak arkadaşlar. Peki secdede üç kere Subhane Rabbiyel A'la dedik. beş kere, yedi kere de demek menduptur. Secdeden kalktık.
Hocam maksimum kaç kere diyebiliyoruz secdede?
Orada arada
Subhanallah.
belli bir sayı zikretmemiş alimlerimiz ama şu şimdiki bugünkü gelen bu kitaba bir bakalım. Onun namaz bölümüne. Şu var ya. Orada on cilt. Orada belki detaylı yazar. Yani belli bir sayı zikretmemiş. Genelde şöyle söylenir. Bir kere Subhanallah diyecek kadar durmak farz. Bir kere Subhane Rabbiyel A'la demek vacip. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la demek sünnet. Beş veya yedi kere söylemek ise menduptur denir.
Mendub ne oluyor hocam?
Mendup edeptendir.
Hmm.
Yaparsak çok güzel yapmış oluruz.
Ben bazı
Ben bir tane söylerse.
İşte burada bakın sayı olarak ben onun için size bunları söyledim.
yirmi üç yapıyorum.
Sayı olarak sadece bunlar zikrediliyor. Bunun dışındakilerine kitaba bakarız. Kafamızdan bir şey sallamayalım. Hep destekli, hep kitaplı. Kitapta yazmıyorsa onu da yapmayız. Yasaksa onu da yapmayız. Ama ben hiç yasak diye bir şey duymadım yani. Yapılabilir.
Peki secdede Subhan Rabbel Ala dedi. Kalktı birinci oturuya, oturuşa. Biz buna ne diyoruz? Celse. Rükudan ayağa kalktık. Rükudan ayağa kalkıp da durduğumuzda ayaktaki duruşa biz ne diyoruz?
C S.
Kavme. Rükudan Subhan Rabbel Azim dedik, ayağa kalktık. Duruyoruz. Semiyallahu limen hamide Rabbena ve lekel hamd veyahut da Allahümme Rabbena ve lekel hamd dedik. Oradaki duruşa, ayaktaki duruşa ne diyoruz?
Ayakta duruşa.
Kavme. Kavme, kıyam, kavme. Secdeye gittik. Birinci secde yaptık. İkinci secdeye gitmeden önceki aradaki oturuşa celse.
C S. C S.
Bu iki yerde vaciptir. Tamam mı beklemek? Eğer bunu yapmazsanız namazınız sıkıntıya girer. Vaciptir. Burada tadil, erkan üzere bütün uzuvların yerine gelecek şekilde rükûdan kalktıktan sonra beklemek, birinci secdeden kalktıktan sonra beklemek vaciptir, mecburidir arkadaşlar. Evet, kısa bir oturuşa celse denir. Bu oturuşta bir şey okuyacağız mı? Okumayacağız değil mi? Okuyuşta bir şey yok. Ama ben bir tane hocama sormuştum. Kemal Efendi. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın hocası vardı ya. Biliyor musunuz, onu gördünüz mü hiç?
Yok hocam.
Recep Tayyip Erdoğan'ın hocası var.
Ay gördüm büyük ihtimalle. Gördüm.
Sarıklı cübbeli Kemal Efendi, böyle eli titriyor. Rahatsız, Parkinson rahatsızlığı vardı.
Gördüm. Ama gel.
İşte o hoca o zaman daha sağlıklıyken, sıhhatliyken, namaz falan kıldırıyorken, camiye gidip gelirken ben onunla görüşüyordum. Kemal hocamızdan, Kemal Efendi hocamızdan. Çok büyük bir hafızdır kendisi. Çok güzel kıraati vardır kendisinin. Gerçekten. O hocama sordum, hocam dedim iki secdenin arasında ne diyeceğiz? Allahümme afirli diyecek kadar durmak yeterlidir dedi. Okuyacağız mı hocam dedim. Yok dedi. Niye okuyacaksın? Okumak yok dedi. Duracaksın Allahümme afirli diyecek kadar dedi. Evet. Demek ki iki celse arasında, şey iki secde arasında celse yaparken Allahümme afirli diyecek kadar beklemek gerekir. Sonra tekrar tekbir alıp ikinci secdeye gider. En az üç kere Subhan Rabbel Ala der. İkinci secdeden tekbir alır. İkinci rekatı kılmak üzere nereye kalkar?
Ayağı.
Kıyama kalkar. Ayağa kalkar. Ama bu sefer ne yapacak ilk önce? Besmele-i Şerif okuyacak. Bismillahirrahmanirrahim diyecek değil mi? Heh, aferin Ahmetciğim.
Hocam.
İşte bu sebepten dolayı sırf oradaki kitaba ellemene bir şey söylemedim. Ama umarım anlamışsındır. Lütfen hocanın masasındaki eşyalara elleme yavrum izinsiz. Oldu mu? Bak böyle yayını kesip seni sanki böyle özürlü bir çocukmuşsun gibi ikide bir uyarma ihtiyacı gerekiyor. Bu da sana yakışmıyor. Annene babana da yakışmıyor. Onlar da izliyorlar. Lütfen rica ediyorum. Yayını aksatacak bir şey yapma bundan sonra. Oldu mu oğlum? Özellikle söylememiştim ellemen için yani. Bunu söyleyebilmek için. Biliyordum böyle olacağını çünkü. Sonra da diyorlar hocam siz keramet mi gösteriyorsunuz? Hayır. Belli işte, spastik engelli bir şeyler yapınca bozuyor işte. Bir şey yapıyor böyle yani. Böyle aynı. Lütfen bir daha böyle yayınımızı bölmeyelim. Dersimizi bölmeyelim. Peki.
Kalktık ikinci rekata. Fatiha'yı okumadan önce mecburen ne okumamız gerekecek? Besmele okumamız gerekecek. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim ve Fatiha'yı okuyacağız. Bitireceğiz. Velazzallin ne diyeceğiz?
Amin. Ama içimizden.
Amin. Amin diyeceğiz ama içimizden diyeceğiz.
İçimizden.
Başka mezheplerdekiler amin diye böyle sesli sesli bağırarak söylüyor. O da onlara göre sünnet. O onlara göre sünnet. Biz Hanefi mezhebinden olduğumuz için bize göre içimizden demek sünnet.
Şafii.
Yani mendup. İkinci secdeden sonra kalktık. Eûzü besmele çektik. Fatiha okuduk. Şimdi kısa bir sure okuyacağız. Ama hangi sure okuyacağız? Bak bu çok önemli. Birinci rekatta okuduğun surenin evet
Hocam mesela birinci rekatta inna inna a'dana okuduysak e, ondan önce gelen bir sure okuyamayız.
bir sürü me- mesele var.
Mesela e, Erayetellezi okuyamayız hocam.
Bir sürü mesele var işte şimdi burada bunu açıklamak için bir sürü meseleyi açıklamak gerekiyor. Ama şunu iyi bilmemiz gerekiyor. Birinci rekatta okuduğun uzun olacak. İkinci rekatta okuduğun uzun olduğunun ya aynısı ya ondan daha kısa olacak. Ya aynısını harf harf denk getirmek imkanlı mı, mümkün mü? Harf harf aynı. Mümkün değil. O zaman ne yapacağız? Ondan kısa okuyacağız. Mesela birinci rekatta Bakara suresini okumuşsak ne oldu, gözleriniz açıldı. Bakara suresi kaç sayfa ki?
elli.
E elli sayfacık, iki buçuk.
dokuz kırk sekiz milyon.
E tamam işte iki buçuk cüz bir şey olmaz ki, ne olmuş? Birinci rekatta onu okuduk. İkinci rekatta hemen Ali İmran'ı okuyamayız. Okuyabilir miyiz Ali İmran'ı? Niye?
Çok.
İyi de Ali İmran Bakara'dan az.
Okuyabiliriz hocam.
Okuyabiliriz tabii ki.
O bir cüz mü ne hocam? Bir buçuk cüz veya bir şey.
<laughs> Evet. Dolayısıyla birinci rekatta okuduğumuz sure daha uzun bir sure olacak. İkinci rekatta okuduğumuz sure daha kısa bir sure okuyacak. Veyahut da eşit, aynı olacak. Birinci rekatta okuduğun sure kısa, ikinci rekatta sure okuduğun sure uzun olursa mekruh olur. Birinci rekatta okuduğun sure ayet ayet olur da ikinci rekattaki sure kısa sureler olursa, mesela Kur'an'ın başka sayfalarından bir ayet, ikinci rekatta da surelerden bir suresi yine mekruh gibi olur. Birinci rekatta ne okuyorsan ikinci rekatta da ya onun devamını ya onun kısa sure okumuşsan arasında iki sure en az kalmak şartıyla devamını okursun. Mesela Vel Asr okuduysan Lilafi Kureyş okuyacaksın. Aradaki Veylül liküllü hümezeyle Elem Tera'yı atlayıp Lilafi Kureyş okuyacaksın. Lilafi Kureyş okuduysun mesela, okumuştun. Onun hemen peşine Eraytellezi'yi okuyacaksın. Mesela. Bunların aralarını, sıralarını güzel öğrenerek okumak lazım. Bunu başka bir derste anlatırız. İkinci secdeden sonra otururuz. Ettehiyyatü. Allahümme salli. Bitti namazımız, bitiyor yani. Bir oturuşluk bir namaz, iki rekatlık bir namaz. Bütün hepsini okuyacağız. Ettehiyyatü, salli, barik, Rabbena, Rabbena fil. Hepsini patır patır okuyacağız.
Namazın sonunda bu son oturuş farzdır arkadaşlar. Çünkü namazın farzlarından bir tanesi de neydi? Kade-i ahire. Yani son oturuş. Son oturuş nedir arkadaşlar namazda? Farzdır. Farz olan bir son oturuş var ise onu mutlaka yapmamız gerekir. Tahiyyat suresini yani Ettehiyyat duasını okumak nedir? Vaciptir. Diğer kısa duaları okumak nedir? Sünnettir. Evet.
Hocam hiçbir şey okumasa.
Oturuşta mı?
Evet.
Hiçbir şey okumasa vacibi terk etmiş olur. Çünkü ettehiyyatü okumak vaciptir. Vacibi terk ederse sehiv secdesi yapması gerekir. Sehiv secdesi yaptı, tekrar oturdu. Gene bir şey okumadı. Gene vacibi terk ettiği için gene sehiv secdesi gerekir. Böyle uzar gider. Engellinin namazı olur yani. Ama güzel soru. Hiçbir şey oturmasa okusa. Veya ne yapacak? Hiçbir şey bilmiyorsa eğer bir tahiyyat okuyacak kadar oturması gerekir. Ve en kısa zamanda da ettehiyyatü öğrenmesi gerekir. Daha sonra önce sağ tarafına, sonra sol tarafına Esselamu aleyküm ve rahmetullah deyip selam verir, namazdan çıkar. Bütün bu tekbirler, zikirler, kıraatler, dualar namaz kılan kimsenin kendisinin işitebileceği bir ses tonuyla yapılması gerekir. En büyük yapılan hatalardan birisi de nedir arkadaşlar? Namaz içerisinde şöyle namaz kılmak. Bak dudaklarıma hiç kıpırdıyor mu? Hiçbir şey yok.
Gözleriniz de hareket etmiyor.
Olmaz. Gözlerin hareket etmeyecek. Dudakların hareket edecek. Kendini hafif mırıldanacaksın. Allahu Ekber. Bak kendin hafif duyacaksın. Yanındakini rahatsız etmeyeceksin. Bazen camide amcaları görürsünüz. Yanındaki duyacak şekilde böyle uzun uzun sesli sesli okur. Bir tane tanıdığım var. Öyle amcaların yanında olduğunu bozuyor namazı. Gidiyor başka yere. La olur mu diyorum, sevabını azaltırsın namazın. Başlanmış bir ibadet bölünmez. Sabredeceksin sonuna kadar.
Orada yazıyor hocam.
Mekruhlarında mı? Tamam.
Şey, namazı bozan durum diyor.
Bozan durumlar mı? Dur bakayım. Ha şu tarafta. Geçtik orayı canım, biz yetmişe geçtik. Bütün bu tekbirler, zikirler ne yapacağız? Kendi duyacağımız ses tonuyla yapacağız arkadaşlar. Kılınacak namaz dört rekatlı nafile namaz olması durumunda üçüncü ve dördüncü rekatlarda yukarıdan anlattığı şekilde üzere tamamlanır. Farz namazlarda ise ikinci rekattan sonra zamlı sure okunmaz. Birinci oturuşta zamlı sure okunmaz. Bir de öğlen namazının ilk sünnetinde okunmaz. Ama ikindi yatsının e, dört rekatlı ilk sünnetlerinde birinci oturuşta ettehiyyattan sonra sadece salli barik okunur. Üçüncü kalktığında ise Sübhaneke okur, Eûzü Besmele çeker, Fatiha suresini ve ardından da Zamm-ı sureyi okur. İnşallah bir sonraki derste namazın mekruhlarını işleyeceğiz. O zamana kadar esen kalın, sağ selamet olun. Esselamu aleyküm.